Ben kurtulmuşum. Annem ise şehit. Asıl kurtulan ben miyim yoksa annem mi? Ben Filistinli çocuk. Oyuncak nedir bilmem. Arkadaşlarımla şehitçilik oynadık. Her gün birimiz şehit olduk. Hem oyunda hem gerçek hayatta. Okulum var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü bombalar okullara da düşüyor ve biz okulsuz kalıyoruz. Ben Filistinli çocuk. Doğduğu günden beri annesiz çocuk. Doğduğu günden beri vatansız bırakılmaya çalışılan çocuk. Ne suçum vardı ki benim? Ne suçu vardı ki annemin? Ne suçumuz var da böyle saldırıyorlar bize? Ve siz ey Müslümanlar, ne suçumuz vardı ki sessiz kaldınız bize? Dualarınızda yer vermeye bile vakit ayıramadınız mı bize? Durumumuzdan haberdar değil misiniz? Yoksa sizi de mi esir aldılar? Sizin şehirlerinizi de mi bombaladılar da yardım edemediniz bize? Ben Filistinli çocuk. Gazze'nin umudu, Mescid-i Aksa'nın umudu. Şimdi tekrar kendim olarak söylüyorum. Ben Türkiye'li çocuk. Bu topraklardan Gazze'ye selam olsun. Buradan Mescid-i Aksa'mıza selam olsun. Mücadelemiz İslam içindir. Allah içindir. Filistin toprakları Siyonizme mezar oluncaya kadar asla mücadeleyi bırakmayacağız. Bizim çocuklar olarak elimizden gelen sadece dua etmek ve bu zulmü duyurmaya çalışmak. Peki siz ey yetki sahipleri, daha kaç çocuk öldükten sonra kınamalarınızı bırakıp icraata geçeceksiniz? Siz hiç çocuklarınızın birkaç saat sonra şehit olacağını bilerek bileklerine bir mezar taşı gibi ismini yazdınız mı? Çocuk yüreklerimizle yetişkin yüreklere haykırıyoruz. Kudüs Filistin'in başkentidir. Ve İsrail'in başkenti de Tel Aviv değil, cehennemin dibidir.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Şimdi de boykot ile ilgili sunumlarını yapmak üzere kız öğrenci grubumuzu sahneye davet ediyorum.